Mardin yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün Beyaz Su'dayız. Beyaz Su'da çok otantik bir yer. Buz gibi suyu var. Ayaklarınızı böyle koyabiliyorsunuz akarsuya ya da şelale de diyebiliriz. Yani ucu bucağı yok maalesef. Nereden başlıyor, nereden bitiyor biz de bilmiyoruz. Bir mekana geldik, oturduk. Bayağı bir buz gibi suyu var. Serinledik. Güzel mekan yapmışlar, otantik bir mekan.
Beyaz Su'dan sonra Mardin konuk evine geldik. Hercai dizisinin çekildiği yermiş. Şöyle bir mağaramız var. İçine bir girelim. Yani bir tarihi bir anlamı var mı yok mu bilmiyorum ama olsa illaki bir yazarlar artık. Devam edelim gezmeye. Şuradan şöyle restoran gibi yerler var. Gezi alanı, salıncak, Şehriniyat. Öyle. Hercai Konağı mutfak. Şöyle bir yukarı çıkalım. Vallahi diziyi de hiç izlemedim ama bayağı bir meşhur diyorlar. Yukarı çıkalım. Çık çık bitmiyor arkadaş. Midyat'tayız bu arada. Ha, burası restorantmış. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhaba. Mardin gezimiz devam ediyor. Şu anda Kasımiye Medresesi'ne geldik.
Giriş kısmı böyle. İçeri girince kaydı açacağım. Girişte bizi şöyle bir yazı karşılıyor. Evet, medresenin içine giriş yaptık. Şöyle sağ taraftan başlayalım. Buraya herhalde girilmiyor ya. Lütfen türbe ayakkabılarla girmeyin. Burada bir türbe var. Şu anda yazı arıyorum nedir ne değildir diye bulamadım. Çıkıyorum. Tamam, türbe ziyareti de kimin türbesi? İnsanlar bir yazar yani değil mi? Kimin türbesi diye. Neyse, devam edelim. En sağdan şöyle bir manzarayı göstereyim. Girecek bütün kapı, oda, her yere gireceğiz. Burası neresi abi? Çini sanatı. Burada çini sanatı yapılıyor. Şöyle girebiliyor muyuz? Kolay gelsin. Sihirli şişe. Pompa molotoflu için kardeşler savaştık. Ters ağızlardan
İsteyeceksin işte ha. Şöyle kapını kapanmıyor.
Girdiğimiz yer Çini sanatlarının olduğu eserlerdi. Bu ne abi? Gün doğuşunu ve batışını hesaplayan bir usturlap icat ettiler. Şöyle yakın çekimde yazıyı okudunuz. Devam edelim. <clears throat> İngilizcesi, Türkçesi neymiş? İnteraktif denizcilik pusulası yön tespiti. Gördünüz. Zengi.
Müslüman bir ailede doğmuş falan filan şöyle de gibi gibi. Devam.
Tartı.
Kıble yönü tayini ve binaların yüksekliğini ölçme gibi konularda kolaylık sağlamaktaydı. Rubu tahtası, kadran. Devam. Küresel güneş saati. Bu da Müslüman gökbilimciler tarafından icat edilmiştir. Bu neymiş?
Gök küresi.
Gök küresi yıldız haritalarının hazırlanması diyor. Neler var ki burada ya? Vallahi hiç bizlik şeyler değil. Şuraya bir girelim abi. Burada ne karşılıyor bizi? Kaşık pusula. Kaşık pusulayı şöyle bir yakınlaştırdık. Şöyle yazılarını gösteriyorum ki durdurarak okuyabilirsiniz. Bu ne abi? Bilim için taze ve güçlü bir nefes. Kan dolaşımı ilk olarak falan filan. Neyse devam edelim. Konu biraz bizlik de aslında anatomik de. Yukarı çıkılmıyor. Kapılar kapalı. Burada
Ölümüne kadar olan durumunu anlatıyor.
bu su ne? Bir daha söyle.
İnsanın doğumundan, evet, doğumundan ölümüne kadar olan sürecini anlatıyor aslında.
İnsanın mı? Şurası.
Buradan başlıyor işte.
Öyle mi? Şu suda bir elimi yüzümü yıkayayım.
Su ilk döküldüğü yerde.
Tutar mısın? Karşıya bir Biraz uzaklaşsın.
Gel bakalım.
Ana rahminden gelişini anlatıyor. Sonrasındaki dünya. Her bir geçit insanın hayatta yaşadığı zorluklardan bahsediyor. En sona geniş büyük bir havuzda ölümü anlatıyor.
Ölümü.
Evet. Ölüm oldu.
Ben buranın tarihçesini, anlamını aşağı yazacağım. Evet, ben burayı bir yerde daha izlemiştim. Devam edelim biz. Medrese Sultan Kasım. Şöyle. Hızlı hızlı geçelim, video süresi uzun olmasın. Üst katlara giriş yok. Kasımiye Medresesi'nden ayrıldık. Şimdi Zinciriye Medresesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Orada görüşürüz. Evet, Zinciriye Medresesi'ne geldik. Şöyle çıkalım yukarı doğru. Yaz dönemi 6.30'a kadar açıkmış. Evet, medresenin anlamı, tarihi burada yazılı. Maksatla sabırla erişilir, acele değil, sabret, doğrusunu Allah daha iyi bilir. Sultan İsa Medresesi. Burada da yine böyle bir su hikayesi var. Kasımiye Medresesi'nde olduğu gibi. Anlamları aynı diye biliyorum. <clears throat> Doğum, bebeklik, çocukluk, gençlik, yaşlılık, mahşer. İnsanın doğduğundan ölümüne kadar olan hikayeyi anlatıyor.
Evet, yukarı çıktık. Fotoğraf çekimleri var. Burada bir şey var mı? Varmış. Evet, merdivenlerden çıktık. Bizi şöyle bir manzara karşılıyor. Evet, bu medresemiz de bu kadar. Akşama doğru böyle bir eski Mardin, Artuklu Merkez çarşı gezisi yapabiliriz. Yaparsak eğer kaydı alırım. Hasan Ammar Çarşısı'na geldik. Girişte manav reyonları var genelde. Şöyle bir gezelim bakalım. Evet, Mardin Ulu Cami'ye geldik. Şöyle bir içeri giriş yapalım bakalım. Tarihi buradadır.
İzlediğiniz için teşekkürler.